Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte geçen ayda yaptığım bir videonun devamını yapacağım aslında. Denebunu Premium'dan bu ay gelen kutuyu inceleyeceğiz. Geçen ay kutudan çıkan ürünlerin bir kısmını beğenmiştim, bir kısmı çok benlik değildi. Bakalım bu ay neler çıkacak. Çok dolu görünüyordu. O yüzden şöyle bir ucundan incelemiş olabilirim. Neler çıkacağını biliyorum ama hadi gelin bir de sizinle birlikte inceleyelim. Bu arada kutudaki ürünleri incelemeye başlamadan önce minikten bir olaya değinmek istiyorum. Denebunu Premium'lu olursanız nasıl ayrıcalıklarınız olur ve faydası neler gibi. Öncelikle denebunu zaten bize bazı ürünleri çok daha uygun fiyatlara denememizi sunuyor. Uygun fiyatlara yeni çıkan ürünleri sunuyor. Bazı ürünleri bir araya getirerek kutular oluşturuyor. Bu şekilde bazı avantajları var ama premium olursanız her ay belli bir ücret karşılığında size kutu geliyor. Sürpriz kutu geliyor. İçerisinden de o kutunun değerinin çok daha üstünde olan ürünler çıkıyor. Yani normalde aslında mesela 70 TL ödeyip aldığınız kutunun içinden, şu kutudan yaklaşık 300 TL değerinde ürün çıkıyor diyebilirim o civarlarda. Ben de geçen ay üye olmuştum. İlk kutum geçen ay gelmişti. Onu birazcık geç sizinle paylaşmıştım. Bu ay kutum dün geldi. O yüzden de hemen sizlerle birlikte bakmak istedim. Yani bu benim premium'daki ikinci kutum. Bakalım neler çıkacak. Hadi hep beraber incelemeye başlayalım. Bu arada eğer hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Az önce zaten gösterdim. Bu şekilde bir kutudan geldi. İçinde bayağı bir ürün var. Şimdi tek tek açıp inceleyeceğiz. Bu arada gıda ürünü de var, temizlik ürünü de var, cilt bakım ürünü de var. Yani birçok kategoriden aslında günlük ihtiyaçlarınızı karşılayacak ürünler çıkıyor diyebilirim. Sadece makyaj gibi düşünmeyin. Üstten şöyle bir göstereyim. Bayağı bir şey var. Şimdi şöyle önüme döküp sonra sizlere tek tek göstereceğim. Bu ay kutudan ilk çıkan ürün Elidor'un bu saç bakım kremi. Sağlıklı Uzayan Saçlar serisi üzerimde de birazcık uyumlu oldu. 400 mililitrelik bir boyut. Ağırlaştırmayan formül yazıyor. Onun dışında biyotin, argan yağı ve keratin içeriyormuş. Sanırım içerisinde serum bulunuyor. Serum saç bakım kremi yazıyor çünkü. Onun dışında da arkada ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Normal günlük duşta kullandığınız saç bakım kremleri gibi bir ürün diyebiliriz. Yani normal bir saç bakım kremi. Sadece serum içerikli olduğu için bir tık daha bakım yapıyor olabilir ama denemeden yorum yapamayacağım. Ben de ilk defa deneyimleyeceğim. Kokusuna bakalım. Doğal güzel bir kokusu var. Ağır bir kokusu yok. Kokuyu da beğendim. Kullandıktan sonra da yorumlarımı sizlere iletirim. Şimdilik denemediğim için bu kadar bakabiliyorum. Gelelim ikinci ürüne. Çok ilgi alanım olmayan bir konu temizlik. Çünkü hala yurtta kaldığım için çok fazla temizlikle falan haşır neşir değilim veya işte deterjanlarla haşır neşir değilim. Bu da bir sanırım çamaşır deterjanıydı. Persil'in derin temizleme plus olarak geçen grileşme karşıtı. Yani anladığım kadarıyla beyazlar için. Siz de şuradan bakın bir yandan. Kusursuz temizliğin yeni adı Persil Derin Temizleme Plus. İçinden de şu şekilde iki tane deterjan çıkıyor. Şöyle göstereyim.
Lekeleri derinlemesine işleyerek gözle görülmeyen kirleri bile çıkarır. Yeni kirlerin kumaşa tutunmasını önler. Çamaşırlarınızda grileşmeyi önler. Düşük ısıda bile etkilidir. İçerdiği enzimler ile benzersiz leke çıkarma gücüne sahiptir. Ürünü de hemen şöyle şuradan çıkarayım, yapışmış. Şu şekilde 110 ml ama iki tane yollamışlar, yani 220 ml. Normal şişeli boyutları kaç mililitre oluyor bilmiyorum ama bu şekilde iki tane çıktı. Şuradan yanlış anlamadıysam bu tek bir yıkama için, yani iki yıkamalık yollamışlar diyebiliriz. Böyle gül kokulu, gülün büyüsü, gül kokulu bir sıvı çamaşır deterjanı, hatta iki tane. İkinci ürünümüz bunlardı. Çok işime yarayacağını düşünmüyorum ama belki önümüzdeki sene evde falan kullanılabilir. Kutudan çıkan üçüncü ürünüm de Lipton'un bu C vitamini çayı. Daha önce denememiştim. O yüzden benim için de iyi bir deneyim olacak. Daha doğrusu denemem için iyi bir fırsat oldu diyebilirim. İçerisinde 18 tane poşet varmış. Normal böyle poşet tarzında değil de bitki bazlı piramit keselerden oluşuyormuş. Şimdi içerisine açıp bakarız. 18 tane var dediğim gibi. Yan tarafta nasıl kullanacağınız yazılmış. Onun dışında ekinezya çiçeği kokusu, yoğun limon ve aromatik portakal tadı varmış. C vitamini ve çinko ihtiyacınızın %15'ini karşılıyormuş bir bardak tarifi. Çok fazla üzerinde konuşabileceğim yok. O yüzden hadi gelin bir içine bakalım nasılmış diye poşetlere. Şuradan açıyorum. Poşetleri şu şekilde üçgen böyle piramit şeklinde. Normal poşet çaylardan bir tık daha farklı diyebiliriz. Kokusu da bence gayet güzel, lezzetinde güzel olacağına eminim. Deneriz. Kutudan çıkan dördüncü ürün La Roche'un bu nemlendiricisi. Şöyle bir kağıtla birlikte gelmiş. Bu Lipikar serisinin bir ürünü ve bir nemlendirici. Minik bir deneme boyutu. Bendeki sanıyorum ki 15 ml. Hadi gelin şöyle bir içine bakalım. Sonra da kağıttan bilgilerine bakalım. Ürünümüz bu. Lipikar serisi bebek, çocuk ve yetişkinlerin kullanımı için uygundur. Şöyle içinde serinin diğer ürünleriyle alakalı da bilgiler var genel olarak. Yani Lipikar serisiyle alakalı. Bende bunun bir çeşit farklısı vardı. Bunda farklı olarak bendekinden light yazıyor. Sanırım yani yapısı bir tık daha böyle hafif olabilir. Onun dışında kendi kullandığımdan memnundum. O yüzden aşırı yeni bir ürün olmadı benim için. Ama severek kullandığım bir ürün olması beni mutlu etti. Çünkü zaten bu boyutu bile neredeyse kutu fiyatına denk geliyor diyebiliriz. Yani tam olarak olmasa da yani kutunun içinden çıkan bence iyi bir ürün. Şimdi güzel bir indirim kodu buldum. Hemen onu paylaşacağım. Dermoeczanem.com'dan yapacağınız Lipikar Light alışverişlerinizde LIPIKAR30 koduyla 30 TL indirim. Bir QR kodu var. Aşağıya size linkini veya kodu direktman bırakırım. Buradan da göstereyim. Şu şekilde 30 TL indirimi şu koduyla sağlayabilirsiniz. Ben açıklama kısmına ekleyeceğim. Kod çıkmasını beklemiyordum. Sizin için de avantajlı olur. Mutlu oldum. Bu arada Denebunu üyeleri tarafından yılın en iyi vücut bakım ürünü seçilmiş. Bunu da eklemek istiyorum. Bence bir şans verebilirsiniz. Çok kuru ve atopiye eğilim gösterebilen bebek, çocuk ve yetişkin ciltleri için uygundur. Ciltte anında yatışmış his sağlar. Hafif dokusu hızlıca emilir ve kuruluk kaynaklı kaşıntı hissini azaltmaya yardımcı olur. Ürün özelliklerini de bu şekilde sayabiliriz. Hadi gelin bir sonraki ürünü inceleyelim. Aslında bu sefer yine bir deterjan göstereceğim ama biraz daha günlük hayatta kullandığım bir deterjan. Çünkü bulaşık deterjanı. Pril'in bu 5 farklı etkili olan deterjanı gelmiş. Ve şöyle bir kağıt içinde geldi. Ben bunu kopardım. Şöyle açayım. Şöyle şuraya yapışık şekildeydi. Pril'in gücüyle hijyenik bulaşıklar diye bir slogan. İçerisinde kendinden yağ çözme etkisi bulunuyormuş. Onun dışında inatçı yağları ve kirleri söküp atar diyor. Kurumuş kalıntıları kolayca temizler diyor. Yoğun köpüğü sayesinde ekonomik kullanım sağlar diyor. Kötü kokuyu önlüyormuş ve yanmış kirleri de söküyormuş. Bakalım 90 mililitreymiş. Uzun süre kullanılır diye düşünüyorum. Kendi bulaşık deterjanım bitince onun kutusuna doldurup kullanabilirim. Yıkıldı. Yine çok fazla üzerinde durabileceğim bir ürün değil, o yüzden geçiyorum. Bir tane deneme boy Parodontax diş macunu çıktı. Daha önce de sanki ben bu üründen denemiştim diye hatırlıyorum. Sağlıklı diş eti ve güçlü dişler için günlük florürlü diş macunu geliştirilmiş tat şöyle. Diş eti kanamalarınız varsa diş eti kanamalarınızı önlemeye ve durdurmaya yardımcı olan bir ürün. Kullandım mı kullanmadım mı çok fazla hatırlamıyorum ama elimde olması lazım bir tane. O yüzden kişisel yorumumu katmadan anlatacağım. 15 mililitre, yani bir hafta kullanırsınız, kullanamazsınız ama seyahatlerde falan yer verebilirsiniz çantanızda. Denemeniz için bence gayet yeterli. Diş eti kanamasını durdurduğu ve önlediği klinik olarak kanıtlanmış, florür içeriyor. Onun dışında da bahsedebileceğim bir şey yok. Deneriz. İki tane gıda ürünüm var. Ondan önce son bir ürünüm kaldı. Şöyle bir orkid çıktı. Paketin içerisinde 6 tane bulunuyor. Hem gece hem gündüz ürünü sanıyorum ki. 3 boyutlu sızıntı kalkanı varmış. Mikro yastıklardan oluşuyormuş. Yumuşak ve uyumlu tasarım. Koku hapsetme teknolojisi. Onun dışında da zaten bir şey yazmıyor. Böyle bir deneme ürünü çıktı. Şimdi iki tane gıda ürünüm var. Bir tanesi şöyle bir fıstık şöyle. Diğeri de bir kek şöyle. Kekimiz Ülker 8 kek. Sanıyorum ki yeni çıkmış. Orman meyveli ve daha bol soslu olarak çıkmış. Şu an şöyle bir deneyesim de yok değil ama çok tokum, o yüzden açıp denemeyeceğim. Ama gün içinde bunu denerim. Onun dışında da ikinci bir gıda ürünü olarak şöyle bir List Nuts'ın Bayağı bir aromalı fıstığı geldi. Şöyle. Bunun gördüğüm kadarıyla bayağı çeşidi var. Cheddar peynirli soslusu var. Sweet chili soslu var. Wasabi ve soyalı var. Barbekülü var. Hot paprika var. Ve benim elimde de olan karamelize soğan ve balzamik sirkeli olanı var. Biraz böyle baktığımızda işte karamelize soğanı falan nasıl olur bir bilemedim ama hadi gelin deneyelim. Sokum dedikten sonra gerçekten çok tutarlı bir hareket oldu. Açabilirsem deneyeceğim. Kokusunda böyle bir sirke veya soğan kokusu yok. Deniyorum. Ağır bir tadı yok. Çok fazla böyle soğan şeyini de almıyorsunuz ama minikten böyle bir karamelize soğan tadı geliyor diyebilirim. Ben sevdim. Daha önce de hiç duymadığım bir marka, duymadığım bir üründü. Ve kutudan çıkan son ürün de bu şekildeydi. Bu ay Denebunu Premium'dan çıkan yaklaşık bir 10 tane falan ürünü inceledik. Sanırım sayı olarak bayağı fazla ürün vardı. En çok La Roche ve saç kremine sevindim açıkçası. Böyle yiyecekler beni çok fazla mutlu etmiyor. Çünkü böyle kutudan daha yüksek fiyatlı daha güzel ürünler çıkmasını bekliyorum ama birçok çeşit şey de koyuyorlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Ben indirim kodunu az önce de söylediğim gibi okudum ama yine de açıklama kısmına bırakacağım. Belki faydalanmak istersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.